Merhabalar, eee, bu videoda Fatura Entegratör'ün otomatik fatura özelliğine yakından göz atacağız. Öncelikle eee, Fatura Entegratör'ün ayarlarına geliyoruz. Daha sonra eee, sol kısımda otomatik fatura bölümü oluyor. Bu bölümde butonu aktif ettikten sonra eee, siparişimizin hangi durumda ve eee, ne zaman fatura kesileceğine dair burada kurgu belirleyebiliyoruz. Öncelikle sipariş buradan hazırlanıyor veya tamamlandı durumuna geçtiğinde faturayı otomatik olarak kes diye söyleyebiliyoruz. E, tamamlandı durumuna geçtiğinde kesilmesini istiyorum ben. Tamamlandı kalsın. Daha sonra e, hemen veya beş dakika sonra isterseniz daha yüksek bir zaman dilimi belirleyebiliyorsunuz. E, iki veya altı saate kadar. Ben beş dakika sonra kesilmesini istiyorum. E, sipariş tamamlandı durumuna geçtikten sonra beş dakika belirli bir süre sonra otomatik olarak fatura oluştur diye bir kurgu belirledim. Sipariş tamamlandı durumuna geçecek. Daha sonra beş dakika sonra fatura kesilecek. Buna kaydet diyorum. E, şu anda kurgumu ayarladım. Yani fatura e, şuradaki WooCommerce'den sizlere göstereyim. Siparişler bölümünde örnek bir sipariş seçelim. Test siparişlerim var benim. Evet, burada durum e, ödeme bekleniyor değil de ödeme yapıldıktan sonra hazırlanıyor durumuna geldiğinde veya tamamlandı durumuna geldiğinde sizin seçtiğiniz kurguya göre e, direkt faturayı kesecek. Bu şekilde e, siparişlerinizi tamamlandı veya hazırlanıyor durumuna geçtiğinde otomatik olarak e, fatura kesmesini sağlayan kurguyu oluşturabiliyorsunuz.